Merakımı sorayım mı? Barıştınız mı sevgilinle?
Mm-mm. Biliyor musun bugün beni işten kovdu. Yani aslında zaten ben ayrılacağımı söyleyecektim ama o benden önce davrandı, kovdu beni. Galiba benden nefret ediyor.
Üzülme, Samet de benden nefret ediyor. Ondan daha çok mendil sattığım için.
Nefret de aşka dahil diyorsun yani. Peki ya düşmanlık? Ne oldu?
Hiç.
Nefes aldım Nihan, nefes verdim Nihan.
Nihan! İçim seninle dolup taştı. Ya baktım yapacak bir şey yok. Ben de tek tek hepsine senin adını fısıldadım. Hadi bırak onları. Bırak da adın bulutlara değsin.